Tamam abicim. Tamamdır hadi. Ya hadi be Kadocuğum. Ya daha mangal yanmamış ama kardeşim.
Ya benimle ne alakası var? Bu sevda çiçeğin aklı yerinde değil ki. Kömürü evde unutmuş. Zonguldak'tan aldım geldim ya.
Ya Kadri abi kömür benim görevim bile değildi bir kere ya. Ben burada görevimin başındayım.
Sus lan! Mangal başına.
Git lan oraya. Git. Adama cevap veriyor bir de.
Ya yardım ediyor bana ama ya, aşk olsun. Ne güzel yardımlaşıyoruz.
Aa, elimi de sürmüyor. Sen yakacaksın gel.
Ne bağırıyorsunuz ya?
Aşk olsun yavrucuğum, iki laf ettik geçti ama tamam onu anlıyorum. Hadi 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 canını sıkma hadi.
Sen yakacaksın mangalı. Göreceğim. Yak. Elimi kirletemem. Mangal hayat gibidir oğlum. Tamam mı?
Evet.
Hayattan öğrendiğim en önemli ders bu oldu. Benim yaşadıklarımı yaşamasın, benim çektiğim acıları çekmesin diye yazdım o notu. Zafer, Zafer ben çok eksiğim. İçimde kocaman bir boşluk var. Buradan tam, tam buraya giden bir damar var. Yüzükler o yüzden o parmağa takılırmış. O isim yüzüğün içindeki direkt o damarın üstünden geçermiş.
O yüzük, oradaki isim. O isim önce bu parmağa, sonra kana, sonra da kalbe karışırmış. Ben yüzüğü senin parmağına bırakıp gittiğimden beri içimde kocaman bir boşluk var Zafer. Dedim ki belki böyle karşına gelirsem, belki böyle gözlerinin içine bakarsam, yüzüklerimizi geri alırız. Kalbimdeki o boşluk dolar. Belki tekrardan hayata dönerim. Ha?
Pusat diye. Bu yüzüklerin zerre kadar hükmü yok ki Selvi. Biraz malın mülkün yerindeyse, biraz cebinde para varsa gidersin kuyumcuya basarsın. Paran yettiğince alırsın zaten. Önemli olan ne biliyor musun Selvi? İnsanın yüreğinin yetmesi. Sen benden gittin ya. Benim içimde yani öyle bir boşluk oluştu ki, öyle sonsuz bir boşluk oluştu ki içimde yani. Karun diye zengin bir adam var yani. Onun bütün hazinelerini benim yanıma gönlüme soksalar. Ulan senin zerreni dolduramaz. Zerreni yani. Selvi, sen döndün mü?
Evet. Geri geldim.
Benim de sana sözüm olsun. Eğer ben bu gözden bir damla daha yaş akıtırsam, o yaş yanağına düşmeden ben toprağa düşeyim, tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim. Bu buradan mı gidiyormuş kalbe?
Evet.
Ya kıskanç köpek ya. <laughs> Ne oldu mangal?
Ya mangalı boş ver. Böyle herkes çift oldu ya.
Şu avukatı da bana yapsan hani.